Thetahealing de benim en sevdiğim kavramlardan bir tanesidir. Yaradan'ın bakış açısıyla, onun perspektifiyle. Biz kendi içinde bulunduğumuz sistemde, kendi durduğumuz yerden karşı tarafa bakınca doğal olarak çoğunlukla kendi yargılarımıza göre, kendi hayatı algılama şeklimize göre hemen konumlandırıyoruz. Bu doğru, bu yanlış, bu iyi, bu kötü. Halbuki biraz daha yukarıya doğru çıktığımızda kendimize sadece tanıklık etsek, kendi kimliğimizin dışından sisteme baksak, orada gerçekten olan nedir? O iki kişi arasındaki diyalog aslında onların hangi enerjilerinden kaynaklanıyor? Burada gerçekte olan deneyim nedir diye baktığımızda resmin çoğunlukla değiştiğini görürüz. Bir gün bir danışanımda çalışıyordum. Yine konu adaletti. Ve o kadar enteresan bir şey oldu ki adalet bir sembolik olarak anlatımla tek gözlü e, olarak ifade edildi. Çünkü şöyle düşünün, sağdan bir göz bu açıdan baktığımızda farklı görüyoruz. Soldan bir göz bu açıdan baktığımızda farklı görüyoruz. Ortadan bir göz tek bir açıdan bakıyor, ne sağdan ne soldan. Dolayısıyla bizim perspektifimiz değiştiği anda olayın aslında çok farklı boyutları olduğunu görür hale geliyoruz. Fakat dualitede yaşayan bir e, sistem olarak doğal olarak kendi gerçekliğimize göre bazı şeyleri algılıyoruz. Bunu özellikle bugünlerde anlatmak istedim. Neden? Evde kısıtlı alanlarda beraber yaşama deneyimimiz olan bu dönemde daha çok gerilimli ortamlar oluyor olabilir birlikte yaşadığımız insanlarla. Dolayısıyla bu gerilimi aşmanın yolu kendi bakış açımızdan, oradaki sabitimizden bir adım geriye atmak, biraz açımızı değiştirmek ve dolayısıyla farklı açılardan görebilme kabiliyetimizi geliştirmek. Bu yüzden thetahealing tekniğini çok seviyorum. Bir anda yerinizi değiştirdiğinizde oradaki olayın ve kurgunun bambaşka olduğunu, karşınızdaki kişinin de size baktığında onun gerçekliğine göre, onun hakikatine göre görünenin farklı olduğunu görebilirsiniz. Kimi zaman buna empati diyoruz, değil mi? Olan olayları kendimize göre değil de bir başka kişinin gerçekten onun olduğu yerden bakabilme kabiliyeti.
Dolayısıyla thetahealing işte bunları geliştiriyor ve size sistemsel olarak gerçekten neyin olduğunu, enerjetik olarak neyin olduğunu gösteriyor. O zaman da bir anda belki adımınızı, yerinizi değiştirerek, aynen ben bunu satrançtaki hamlelere benzetiyorum. Çünkü ilişkiler de böyle bir şey. Siz yerinizi değiştirdiğinizde, hamlenizi değiştirdiğinizde çözümsüz olan bir şey bir anda çözümlü hale geliyor. Bazen taraflar olmaktansa aynı tarafta olmayı da deneyimlemek önemli. Dolayısıyla bu bitmeyen bir konu. Ancak size hemen birkaç his yüklemesiyle yardımcı olmak istiyorum. Ve gözlerimizi kapatalım. Theta Healing'in o muhteşem enerjisinde gelen his yüklemelerine kabul vermek için içinizden evet demeniz yeterli. Adaletin yaradan tanımını biliyorum. Adaletin içerisindeki şefkatin ne anlama geldiğini biliyorum ve anlıyorum. Tüm sistemde hem kendimden yana hem de başkalarından yana şefkatli nasıl olurum? Şefkatle olaylara, durumlara nasıl bakarım? Biliyorum, anlıyorum. Bunun mümkün olduğunu biliyorum. Haklı olmak zorunluluğundan kendimi serbest bırakıyorum. Kendi gücüme sahip çıkarak, kendi değerlerime sahip çıkarak tüm olanı görmenin, tüm olana tanıklık etmenin nasıl bir his olduğunu ve bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Kendi yargılarımdan, kendi varsayımlarımdan serbest kalarak yaşamı deneyimlemenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Suçlanma korkusu olmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Suçlamadan yaşamanın ve iletişimde kalmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bulunduğum tüm sistemlerde insanlarla açık iletişimde olmanın, samimiyetle kendi gerçeğimi paylaşmanın ve samimiyetle dinlemenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Dinlemek çok önemli değil mi? Dinlediğimizde, gerçekten kalben dinlediğimizde çok farklı şeyler duyabiliriz. Fakat yargılarımızla dinlediğimizde, varsayımlarımızla dinlediğimizde karşımızdakinin mesajını alamayız.
Aynen biz de eğer yok sayılarak dinlendiğimizi hissedersek o zaman mesajımızın geçmediğini biliriz ve o bizde bambaşka sıkışıklık halleri yaratır. O yüzden evde olduğumuz bu günlerde ne yapıyoruz? Bazen baktığımız yeri değiştiriyoruz, sağ yapıyoruz, sol yapıyoruz. Kendi merkezimizi koruyarak farklı açılardan da karşımızdakinin bakış açısıyla da olayları görmeye niyet ediyoruz. Sevgiyle kalın.